Merhabalar, bariatrik cerrahi ameliyatlarından sonra katı gıdaya geçildiğinde yaşanılan problemlerden bahsedeceğiz. En önemli problem katı gıdayı tüketemiyorum şeklinde oluyor. Aslında katı gıdayı tüketmekteki dikkat etmemiz gereken en önemli şey yediğimiz gıdanın çapı. Yani eğer lokmayı küçük alırsanız lokma akar gider. Ama eğer büyük lokma, büyük yudum alırsanız ya da gevişiniz büyük olur ve iyi çiğnemezseniz burada kalır. Bu sefer kusma ihtiyacı tetiklenir. Yani aşağıya doğru inemeyen gıda sizin sırtınıza vuran bir ağrıya sebep olabilir. Aynı zamanda da kusmayı tetikleyebilir. Hatta ağızdan köpükler gelen hastalar da olabiliyor. Bunun sebebi midenizde bir problem olması değil, tam tersi sizin lokmanızın büyük olması ve onun aşağıya inememesiyle alakalı bir durum. O yüzden her lokmayı on beş on altı kez çiğnemeye dikkat edin. Birinci altın kural. İkincisi, lokmanızın, gevişinizin, yudumunuzun çapının küçük olmasına dikkat edin. Çok çiğneyebilirsiniz ama bu eğer büyük bir lokmaysa yine aşağıya geçerken sıkıntı yaşamanıza sebep olur. Bir de lokmalardan sonra bir nefes alıp verin. Elinizden kaşığı çatalı bırakın. Yani gerekiyorsa dört beş saniye bekleyin. Arka arkaya hızlı yemek yemeyin. Eğer hızlı yemek yerseniz, lokmalarınız büyük olursa ve aynı zamanda iyi çiğnemezseniz bu şikayeti yaşamanız çok normaldir. O nedenle bunlara dikkat ederseniz çok daha kaliteli ve konforlu bir süreç olur.